Çok tartışılan bir konu. Peygamberin Hz.Ayşe ile 9 yaşında evlenmesi. Ben 2000'li yıllarda bir makale yazmıştım. Hala kavgası sürüyor. Şimdi Google Hazretlerine girerseniz Mehmet Azimli yazın. Bir de Hz.Ayşe yazın. Karşınıza sol siteleri çıkacak. Oradan sol sitelerde benim makaleyi görebilirsiniz. Hatta bana her hafta mesaj gelir. İşte sen ne biçim insansın, ne biçim ilahiyatçısın, solculara malzeme veriyorsun, işte senin makaleni kullanıyorlar. Ben Hazreti Ayşe'nin 9 yaşında evlendiğini düşünüyorum. Vay efendim sen bunu söyleyemezsin falan diye hakaret dolu mailler geliyor devamlı. Bunları önemsemiyorum. Ben gerçeği neyse ona bakmaya çalışıyorum. Şimdi bizim siyercilerimizde şöyle bir çaba var. Efendim yok 9 yaşında evlenmemiştir. Nasıl evlendi? İşte 18'de falan. Nasıl çıkarıyorsunuz? İşte ablasının yaşı şöyledir de o ablasından şu kadar küçüktür de oradan da böyle, böyle dolanarak falan çalıyı dolanarak bir şey yapmaya çalışıyorlar. Net hiçbir rivayet yok ellerinde. Halbuki Hazreti Ayşe'nin net rivayetleri var. 6 yaşında sözlendim, 9 yaşında evlendim. Yığınlarca rivayet. Bütün hadis kitaplarına bakın. Bütün siyer kitaplarına bakın var. Peki bu ne amaçlı? Savunma amaçlı. Ya işte peygamberimize yanlış laflar ederler. Bunu aman böyle demeyelim. Kollayalım, savunalım. İşte sübyancı derler, çocukla evlenmiş derler filan derler. Ya arkadaşlar, Kur'an'ı kendi ortamında düşünmek, işte hocamız burada o kitabı, böyle bir kitap yazdı. Siyeri, peygamberi kendi ortamında düşünmeden hiçbir şey yapamayız. İslam'ı da anlayamayız. Peygamberi kendi tarihi, kendi coğrafyası için düşünmezsek kesinlikle problemdir. Problem yaşar, çözemeyiz de. Bu insan o çağın insanıdır. O coğrafyanın insanıdır. O dönemin insanıdır. Arapça konuşur, Arap adetlerine göre giyinir, Arapların deyimlerini kullanır, Araplara göre davranır, onlara göre evlenir. O örfü benimsemiştir. Onun örfü neyse onu uygular. Yanlış bir şey varsa Allah onu uyarır, vazgeçer. O ortam içinde doğru olanı yapar. Bunu böyle anlamazsak ne İslam'ı anlarız, ne Kur'an'ı anlarız, ne sünneti anlayabiliriz. Çözemeyiz, içinden çıkaramayız. Tarihi bağlam için düşünmesek olmuyor, olmaz. Bu da böyle bir şey. Şimdi bakın, Kur'an'ın yeterli olmadığını söylemek için verdim bu misali. Peygamber 9 yaşında evlendiğini diyor, yok efendim bu olmaz, bunlar uydurmadır diyor. Peki Kur'an'ı ne yapacağız? Kur'an'da Talak suresi 4. ayeti. Henüz buluğa ermemiş kızların iddeti 3 aydır diye. Ayeti ne yapacağız?
Hadi rivayetlerin hepsini attık. Rahat atabiliyoruz. Peki bu ayet şey mi yapıyor, tavsiye mi ediyor çocuklara? Yok öyle değil ama Kur'an dert çözüyor, problem çözüyor. Toplumda uygulanıyor bunlar arkadaşlar. O dönemde var böyle. Evlenmiş, boşanmış, hatta hala iddet görmemiş. Ne yapacak bu çocuk? Bu kadın ne yapacak? İşte Kur'an bunu çözmeye çalışıyor. Yani o bağlamda düşündüğünüz zaman çözersiniz. Değilse başka bir ayetin falan şeyinden falan giderek, yorumlayarak veyahut da işte kurtarmaya çalışırsınız ki bunun bu ne Kur'an'a ne sünnete ne peygamber hayatına adapte olmaz yani. Kur'an'ı kendi tarihinde okumak, Siyeri, peygamberi kendi tarihi içinde anlamak gerekir. Anlamazsak olmaz. O zaman anlayamayız. Yani o tarihte bu peygamber doğru neydi ona bakmak lazım. Tarihte bir usul vardır. Tarih eleştirisi yapacaksan o tarihin şartları içinde eleştireceksiniz. Yani işte efendim bu Osmanlılar'da çok zalimmiş canım, demokratik falan sandıkları falan koymamış, demokratik yönetmemişler. Kardeşim hani Demirel'in bir sözü var, benzin vardı biz mi içtik falan. Ya o zaman demokrasi vardı da Osmanlı mı uygulamadı? Eleştirin Osmanlı'yı sonuna kadar ama yani o şartlar içinde eleştirin. Tarih böyle bir şeydir. Tarihin kendi şartı içinde eleştirilir. Sonuna kadar da eleştirilir ama kendi değer yargımızla, bu çağın değerleriyle eski çağın, eskiden yaşamış bir insanı eleştirmek bu yanlıştır. Böyle olmaz. Hazreti Peygamber'in yaptığı bu iş o dönemde normal bir şeydi. Nitekim 6 yaşında evlenmedi. Bakın 3 yıllık bekleme var. İyi dikkat edin. 6 yaşında sözlendim, 9 yaşında evlendim diyor. Yani bunun yığınlarca örneğini verebiliriz. Yani işte Hazreti Ömer. Hadi bunu reddet. Hazreti Ömer tarih kitabının hepsi yazıyor. Ben şimdi Hazreti Ömer kitabını yazdım, yakında baskıya vereceğim. Hazreti Ali'nin kızı Ümmü Gülsüm de baliğ olmadan önce evlendi diyor kitaplar. Yani bu normal, o dönemin örfüdür bu. Günümüzde bile var bu tip şeyler. Ha bunu savunacağız mı? Savunma anlamda söylemiyorum. Tarihi bağlamı içinde düşüneceğiz. İşte size ayet söylüyor. Henüz iddet görmeyen kadınların, adet görmeyen kadınların iddeti 3 aydır diyor. Ne yapacağız? Öyle, hadi bu rivayeti reddetsen bu ayeti ne yap? Öyle olunca bunları Kur'an'ı yeterli de görmüyorlar. Bu ayeti de umursamıyorlar. Tabi bunları böyle şey yapmaya çalışıyorlar. İşte bunları değişik yorumlamaya falan çalışıyorlar. Yani çok özür dilerim, bu şey bana ait değil bu tabir. Hatta suç duyurusunda bulunayım. Mustafa Öztürk'e aittir. Kur'ancılar diye bir tabir kullanmıştı bir ara. Aynen öyle. Yani illa kafalarındaki şablonu Kur'an'a söyletmek. Kur'an böyle demiyor ama Kur'an'a söyletmeye çalışıyor. Oradan buradan bir şeyler bularak Kur'an'a söyletmeye çalışıyor. Bu olmaz.
Kur'an'ı kendi tarihinde, bağlamda neyse o şekilde anlamamız lazım. Öyleyse Kur'an'ın tabi bu ayeti de amir bir hüküm olarak algılamak doğru değil. Kendi tarihi dilinde bir problem çözmüş, tamam. Amir bir hüküm, bunu öyle uygulayın diyor demiyor zaten. Ama o dönemde bir problem var. Onu çözmeye çalışmış.